Kıymetli katılımcılar, Kadın Hukuku Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ee, zirvemiz bir iki dakika içerisinde başlayacaktır. Saat on yedi otuza kadar devam edecek. Sayın Profesör Doktor Ayşe Nuhoğlu, ceza hukukunda kadının korunmasını, Sayın Doçent Doktor Sera Reyhan Yüksel, kadının aile konutuna ilişkin korunmasını, Sayın Avukat Ayça Özdağ'ın kadın bakış açısıyla mal rejimlerini, Sayın Avukat Begüm Tekin, altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunu, Sayın Avukat Selin Nakuboğlu İstanbul Sözleşmesi'ni anlatacaklar. Ee, söz sizdedir. E, Sayın Oturum Başkanımız Ayça Hanım, buyurun lütfen.
Teşekkürler, sağ olun. Tekrar herkese hoş geldiniz diyorum. Hedefimiz C M K katılımını aşmak. <laughs> Şu anda üç yüz altmış dört kişi var. E, kayıt yaptıran sayısı da çok yüksek ama gün içerisinde e, hafta arası olduğu için, hafta arasına denk geldiği için işleri olanlar sonrasında katılacaktır diye düşünüyorum. E, tüm konuşmacılar yarım saat gibi planladık. Sonra da bir soru cevap kısmımız olacak. İlk konuşmacımız Profesör Doktor Ayşe Nuhoğlu Hocam, Ceza Hukukunda Kadının Korunması başlıklı sunumunu yapacak. Buyurun Ayşe Hocam, sizi dinliyoruz.
Teşekkür ederim Ayça Hanım. Ayça Hanım. E, merhabalar bütün katılımcılar. Öncelikle hepinizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Ve temennim her türlü şiddetin en azından daha az olduğu böyle Kadınlar Günü kutlamak. Böyle bir temenni içindeyim. Şimdi ben sizlere Türk Ceza Kanunu'nda kadından söz edeceğim. Böyle çok teknik kısma girmeden genel olarak hani eleştirebileceğimiz yönler neler? Bunlardan söz edeceğim. Şimdi Ceza Kanunu'nda kadına ilişkin düzenlemelere baktığımızda ve özellikle bundan önceki iki bin beş yılından önceki yedi yüz altmış beş sayılı T C K ile karşılaştırdığımızda kural olarak, prensip olarak düzenlemelerin çok daha yerinde olduğu, çok daha çağdaş olduğunu göre-, görebiliriz. Ancak yine de e, bazı noksanlar var. Bu noksanlardan şimdi size söz edeceğim ve bu noksanlar tamamlandığında ceza kanunumuz kadının korunmasına daha iyi hizmet edecektir.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese merhaba. Ben önce şöyle bir ekranımı paylaşmak istiyorum. Çok pardon. Evet. Şu an görünüyor. Sanırım bir sıkıntı yok. Ee, herkese merhaba yeniden. Şimdi Hakan Bey'e de hukuk eğitime de çok teşekkür ediyorum. Ben bu etkinlikleri çok önemsiyorum. Ee, hocam demin konuşurken dedi ki e, her kadın mutlaka hayatının bir döneminde, en az bir döneminde mutlaka mağdur edilmiştir. Bunun üzerine bir tane izleyicimiz şey diye yazdı. Biz şiddeti yaşarken çok da farkına varamıyoruz bunu yaşadığımızı. E, tam ben de aynı şeyi düşünüyordum o yazarken. Benim düşündüğüm şeyi yazmış oldu.
İnsan bazen e, asla ben bana yapılan şiddet eylemlerine müsaade etmem dese de işte çok belki de içselleştirdiğimiz, artık normal gördüğümüz için farkına varamıyoruz. İşte bu etkinlikler aslında farkındalığı arttırmış oluyor. Farkındalığı arttırdığı için çok önemli. Ben kadın aile konutuna ilişkin korunmasını anlatacağım ama demin bu kol kırılır yen içinde kalır muhabbeti oldu. Ben e, mesela Yargıtay kararlarına falan baktığımızda e, çok enteresan. Özellikle eski tarihli Yargıtay kararlarında e, boşanma davalarında eşit kusurlu olarak görme nedeni şey olabiliyor. Mesela kadın kocasına işte aptal salak demiş, bunun üzerine adam kadına şiddet uygulamış. Boşanmaya neden olan olaylarda eşit kusurludur diyor. Çünkü erkeğe hakaret edilmesini kadının vücuduna yönelik bir müdahale nedeni olarak görebiliyor. Daha doğrusu bunları eşit kusur olarak algılayabiliyor. O yüzden yargıya da yansımış olduğu üzere kullandığımız dil çok önemli. E, kullandığımız dile hepimiz çok dikkat etmeliyiz. Öncelikli olarak bunları söylemek istedim.
Şuradan başlayalım galiba. Evet, kadın bakış açısıyla mal rejimine ilişkin tespitler. Ee, şimdi yıllardır bu mal rejimi alanında çalışan bir uygulamacı avukat olarak bu e, işi yaparken e, doğrudan kadınların ne kadar etkilendiğini birebir görüyorum, yaşıyorum. Sizler de aynı şekilde dosyalarınızda e, görüyorsunuzdur. Aslında neden kadın bakış açısıyla bir değerlendirme gerekiyor? Kanunda hiçbir fark yok. Yani kadın eş, erkek eş açısından farklı bir düzenleme yok. Kanundaki tüm düzenlemeler eş şeklinde geçiyor ve farklı düzenlemeler yer almıyor. Zaten katılma alacağı biliyorsunuz, yasa, yasal mal rejiminin tasfiyesi neticesinde kanundan doğan bir alacak ve bu alacak bakımından talepte bulunan eşin cinsiyeti, hatta çalışıp çalışmaması, herhangi bir katkıda bulunup bulunmamasının hiçbir önemi yok. E, fakat bu kadın bakış açısıyla değerlendirme ihtiyacımız nereden doğuyor? Fiili durumdan doğuyor.
Şimdi öncelikle böyle bir günde aslında benim için çok değerli hocalarımla ve gerçekten bana ışık olan bu kadar değerli meslek üstadlarımla birlikte olmak benim için çok kıymetli. Hepinize teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Benim sunum konum altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun uygulanması. Ee, tabii bu kanun, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun aslında en basit, en e, kısa haliyle kadına karşı şiddetin önlenmesine dair bir kanun. E, bu kanunu da anlatmaktan önce, ayrıntılarına, uygulamasına girmekten önce aslında e, bir içinde bulunduğumuz halin, durumun bir resmini göstermek istiyorum ben size. Özellikle bu pandemi döneminden de geçerken tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de kadınlar pandemi döneminde çok ciddi bir baskı altına girdiler. Çok büyük zorluklar yaşadılar. Ayrıntılarını daha sonra da bahsedeceğiz.
Merhaba herkese. Herkese güzel bir öğleden sonra diliyorum. Sunum yarım saatlik bir sürede aslında murat ettiğim sözleşmenin her maddesine, yani seksen bir maddesine de değinmek.
E, ve sonra da e, sözleşme aleyhine yürütülen kampanyalar, sözleşme aleyhine yapılan e, bu algı operasyonu ilişkinde yorumumu e, sizle paylaşmak. Ama son zaman kalırsa öncelikle bu sözleşmenin ne olduğunu e, detaylı bir şekilde incelemeye çalışalım. Hoş, e, hangi ülkede bir uluslararası sözleşme bu kadar iyi biliniyor aslında?